Merhaba arkadaşlar, ben Faik.
Ben de Hüseyin.
Bugün bir serimize hoş geldiniz. Minecraft binalar. Ee, başladık ee, desem yalan olur, emek gider. O zaman nasıl yaptınız diyorsanız bunu bir program yaptı ama bu demeyeceğiz. Neden dersiniz? Bu, bu, bu video üç yüz like'ı geçerse biz elbet söyleriz yani.
Şaka diyor.
Evet. üç yüz like, üç.
Şaka. Lan on like.
Şaka yok, şaka yok, şaka yok.
on like. Lan sıfır abonemiz var.
üç yüz like. Bu videonun kendisi üç yüz like. Yani işte. Ve kanalımıza tam elli abone bunun sırrını der, der, söyleriz. Ve siz de merak edin. Neyse. Çok iyi bir stat vermişler. Neyse arkadaşlar, ikinci binamıza geçelim. Star Trek'i deneyelim bir daha.
Kanka ben yapamadım ya.
Gördüğünüz gibi her bölüm üç tane bina çekmeyi.
Ben yapamıyorum.
Wow, amk. Binaya bak. Şu binaya güzelliğe bak.
What the fuck?
Güzelliğe gel.
What happened?
Çok iyi düzeltmişler. Yollara bak. Yol, yoldan yol ya. Aa, yok taş taş.
Yeah.
Çok iyi düzeltmişler vallahi, helal olsun.
Vallahi billahi.
<laughs> Şuna bak, şuna bak.
Aha, çok komik.
Ha, bunun neresi komik?
<laughs> Biliyorum onu. O biraz çok.
Ha, bu da şık şıka bak.
Lan küfür etme. Ağzımda.
Binalar da çok iyi aslında. Vallahi ellerine sağlık kim yaptıysa.
Lan. O kanka. Olmuyor lan ben, ben map yükleyemiyorum.
Evet, oy. Aha. Ne ya? Şans mı?
Bu da amık. Amık. Amık.
Bu sanırım asansör.
Sanırım.
Evet. Oy.
Ne yapayım indiremiyorum. Ha buldum.
Ya bomba yermiş ha.
Neyse bir Star Trek'i biraz da dışarıdan gezelim. Bunu bir e, seri haline
Ben Skyblock indiriyorum kanka.
Ya ben hepsini ben yapacağım.
Yok lan.
Sen de Growtopia geçersin artık, ne yap?
Yok lan, ben Growtopia çekmiyorum.
Hayır.
Çekerim ben.
Hayır. Hayır.
Skycraft bir adlı bir harita yapıyorum.
Oo, bu ne ya? Bak, tikintide olan. Tikelim mi?
Evet. E, e,
Aa, bu ne ya? Arkasına bak. Kanka kanka.
bakayım. Abi.
Bu da çıkabilir arkasına.
Orada çıkabilir. Güvenmiyorum.
Nereye?
La inek mi?
Wow. İstilası.
What the fuck? Dur ben de başlıyorum video.
Hayır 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 hayır, sen video çekme. Video çekme. Video çekme. Neden mi derseniz ki ses bence kötü alınacak.
Tamam.
Ay be. Nasıl benzetmişler. Küfür etme.
Tamam. Kanka deneyeceğim.
Ne bomba yaptı.
Lan o bomba değil mi?
İçine girmem.
<gasps> Ne yaptım lan ben? Lan lan ben malım ben mal. Klik çek.
Malama Dan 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 dan. Thug Life şarkıları.
Kanka bilmiyorum.
Thug Life. O kanka.
Yorum ve yazarsınız. Thug Life mı okunuyor, Tag Life mı?
Kapıya bak. Am.
Ben ran ran haritasını yapıyorum kanka.
Neyse. Çok etkisi.
Dakika. Alayım.
Düzeltmemiş.
Kamık.
Bunun önceden söylediğim gibi bu videoya çalışın üç yüz like, o zaman söyleriz. Ve
Lan kanka
kanalımıza adından da kanalımıza yüz abone geçse o zaman buna sırrını söyleriz ve oynatma listemiz böyle.
Kanka sen hızlı yap lan.
Wow, ay vay gel.
Bir şey olmuyor ya. Çok çok ama çok.
En az yüz kişi yüz kişi böyle yapmış olabilirler. yüz kişi. yüz kişi.
Yani işte zor olacak.
Çok zor. Sıçsam yapamam. Kanka sıçsam.
Bir günün zahmet. Ama buna bir ay tökülür yani bu kadar blok. Tahmini söylüyorum, üç milyar blok olur.
Tahmin.
Neyse.
Gazete.
Son bir binamıza geçelim mi?
Bakayım bir. Bakayım bir kanka.
Ya yaptım.
Bakayım bir lan.
Wrestling Arena gitmedik. Sanırım bu Manchester'ın arenasıydı mı neydi? Kırmızı şeytanlar.
Petrol'e buldum. Aquatic Park'a gidiyor.
Ah.
Oraya bakmalım. Bir parkur haritası daha yapmalıyım. Başka.
Ne? Bir dakika. Wrestling Arena Survivor'da olmuyor. Hmm. Back to game diyoruz. Bu arena. Anladım. Ben Survivor'da Vay ve Anima.
Bir şey düşünmedi. Bilmiyor. Öyle demişler. Olsa Skyblock çekebiliriz arkadaşlar.
Vay, zombi var. Ben çıkayım da ilk seri yani ilk bakış serisi, neyse böyle bir şey. Hoşça.